Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Orta Doğu'da İran, İsrail gerilimi tırmanırken Amerika Birleşik Devletleri'nden dikkat çeken bir açıklama geldi. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada, İran'ın İsrail'e yönelik misilleme saldırısının bu hafta olabileceği bildirildi. İsrail'in, İran'ın başkenti Tahran'da Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye ve Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta Hizbullah Komutanı Fuat Şükür'e yaptığı suikast sonrası İran ile İsrail arasındaki tansiyon yükseldi. İran Devrim Muhafızları'nın İsrail'e misilleme saldırısı beklenirken, Amerika Birleşik Devletleri'nden de açıklama geldi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Koordinatörü John Kirby, bölgede yaşananlarla ilgili açıklama yaptı. İran'ın İsrail'e bu hafta misilleme saldırısı düzenleyebileceğini belirten Kirby, hazırlıklı olmalıyız, dedi. Avrupalılar İran'dan gelecek herhangi bir saldırıda nasıl bir rol üstleneceklerine karar vermeliler, diyen Kirby, herhangi bir saldırı, Gazze'deki ateşkes görüşmelerini etkileyebilir, ifadelerini kullandı. İran'ın misilleme saldırısının beklendiği İsrail'de ise hava savunma sistemleri aktif hale getirildi. Bölgeden haber aktaran kaynaklar, İran veya Hizbullah'tan gelecek bir misilleme beklentisiyle ordusunu yüksek alarm durumuna geçirdi, ifadelerine yer verildi. İsrail, yaklaşık iki haftadır, Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye'ye Tahran'da düzenlenen suikasta yanıt olarak İran'dan gelecek bir saldırıyı bekliyor. Axios'un Orta Doğu muhabiri Barak Ravid, X sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, İsrailli ve Amerika Birleşik Devletleri'li yetkililerin kendisine İran'ın Nisan ayında İsrail'i yüzlerce füze ve SİHA ile hedef alan saldırı öncesine benzerlik taşıyan önemli hazırlıkların ordunun ilgili birimlerinde gözlemlendiğini söylediğini yazdı. Ayrıca paylaşımda, İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nin saldırının zamanlamasına ilişkin bilgisinin olmadığı da kaydedildi.